Göğüs büyütme ameliyatında planlamada dikkat ettiğimiz, ön hazırlıkta önem verdiğimiz birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi ne tip protez koyacağız? İkincisi ne boyutta protez koyacağız? Bu son derece önemli. Bu kişisel bir şey. Her insan kendine göre farklı şeyler tercih ediyor ama ben prensip olarak hastalarıma daima bu konuda belli bir şey koyuyorum, belli bir sınır koyuyorum. Diyorum ki sizin için uygun olan protez boyu en fazla bu olabilir. Çok küçük bir protez isteyebilirsiniz. Çok çok küçük isterseniz bunun etkisi de sizde böyle olur. Bu da yetersiz kalabilir. Ama genellikle özellikle üst boy için hastalarıma bir sınır koymaya çalışıyorum. Çünkü çok büyük protezler uzun dönemde çok problem çıkartıyorlar. Estetik olarak da bazı problemler bence çıkartıyorlar. Dolayısıyla doğal olacak sınırlar içinde kalmak çok önemli. Bu protez boyuna ben hastalarımla beraber karar veriyorum. Bunu yapmak için kullandığım bir takım sizer'lar var. Yani deneme protezleri var. Hastaların böyle beyaz, üzerine yapışan beyaz bir tişörtle geliyorlar. Aynanın karşısında beraber geçiyoruz. Nasıl gözlük camları deneniyor, net görüyor musunuz, görmüyor musunuz gibi sorular soruluyor. Onun gibi. Aynanın karşısında protezleri koyuyorlar, bakıyorlar. Bunu beğendim, bunu beğenmedim. Bu küçük oldu, bu büyük oldu. Genellikle benim aklımdakine yakın bir şeyi de onlar tercih ediyorlar. Hep beraber bir karar veriyoruz. Bundan sonra karar vermemiz gereken şey bu ameliyatı nasıl yapacağız? Yani kas altına mı koyacağız, kas üstüne mi koyacağız, yoksa başka bir teknik mi kullanacağız? Bunları diğer bölümde anlatacağım. Bununla ilgili bir karar vermek gerekiyor. Bunu genellikle ben veriyorum. Hastalarıma diyorum ki sizin için uygun olan budur ama onların da mutlaka fikirlerini bu konuda alıyorum. Ondan sonra son karar vermemiz gereken konu protezi nereden koyacağız? Çünkü protezi koymanın biliyorsunuz değişik yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi göğüs ucundan koymak da mümkün, göğüs altından koymak da mümkün, koltuk altından koymak da mümkün. Ben burada kendi fikrimi söylüyorum genellikle ve son kararımızı bu şekilde vermiş oluyoruz. Böylece hangi protezi, hangi boyda, nereden, nereye koyacağımıza karar veriyoruz ve planlamamız sona eriyor.